Selamünaleyküm Şevval Emlak takipçileri. Hepiniz yayınımıza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz efendim. Bayram sonrasında şöyle bayram tatilimizi yaptık dokuz gün boyunca e, ilk yayınımız oluyor. Umarım güzel bir tatil geçirmişsinizdir. Hepinizin e, geçmiş Kurban Bayramınızı kutlayalım. Bundan bir hafta önceki olanı. Güzel bir tatil yaptık. E, umarım keyifler yerine gelmiştir. Umarım dinlenmişizdir. Artık e, bayramda geçtiğine göre artık yatırım zamanı. Artık e, paramızı değerlendirme zamanı. O yüzden e, size ilk yayınımızı açarak her hafta olduğu gibi bu haftada size güzel iki tane yer sunacağız efendim. Şimdi bugün cumartesi, lakin artık e, her hafta cuma günü yayınlarımızı elimizden geldiğince yapmaya çalışacağız. E, o yüzden hazırda kalın arkadaşlar. Arkadaşlar değil, takipçilerimiz. <laughs> Hazırda kalın. E, ajanımıza, ne bileyim alarmınıza kurun. Bundan sonra her cuma e, yatırıma özel iki tane güzel yer paylaşacağız efendim sizlere. Şimdi e, yayına geçmeden önce ben kendimden bahsedeyim. Ben Emirhan Acar. Şevval Emlak Kocaeli Körfez Şubesi'ndeyim. E, aynı zamanda merkez şubedeyim. Burada siz değerli takipçilerimize e, yatırım yapmak için en güzel yerleri sunmaya ve e, bu konuda size yardımcı olmaya çalışıyoruz. Onun haricinde şu an yayını izlediğiniz, e, aynı zamanda yeri geliyor shortslar, yeri geliyor ilanların yayınlandığı e, YouTube kanalında editörlük yapıyorum efendim. Bugün de dediğim gibi iki tane yer yapacağız. Canlı yayınımızın mantığı şu şekilde. Çok ufak bir vaktimizi alacağım. Ben toplasanız şurada on on iki dakikada bitireceğiz. Çünkü bugün bir anket yaptık ve ağırlıklı olarak beş on dakika içerisinde bitmesini, bitmesini istiyoruz bu yayının. O yüzden biz de beş on dakika içerisinde bitireceğiz. Şimdi yayının mantığı şu şekilde. Hemen sağ aşağıda benim kendi numaramı görüyorsunuz. E, bu numara e, benim direkt şahsi numaram. Buradan e, eğer bir yer beğendiğiniz olursa yayın esnasında direkt bana buradan yazıyorsunuz ve ben de size yardımcı oluyorum efendim hemen. O yüzden şimdi çok fazla uzatmadan dediğim gibi on dakika falan vaktinizi alacağım ve ilk yerimizin tanıtımına geçiyoruz. Hemen şuradan ilk yerimize geçtik. İlk yerimiz Ordu Gürgentepe Tepeköy'de efendim. Bu şekilde döne döne Ordu'ya geldik. Ordu güzel bir memleket gerçekten. Burada bütün Ordulara selam söylüyoruz.
Gürgentepe ilçesini gösterdik. Buradan da Tepeköy'e geçtik efendim. Hemen aşağıda görüyorsunuz kırmızı kırmızı parlıyor. Şimdi geçeceğiz oraya doğru. Bakın geldik. altı yüz elli beş metre. Burası köye uzaklık. Yani yolu da çok kolay. Hani öyle zor bir yolu yok. Ulaşımı zor değil. Hani ne bileyim öyle yan yollardan gidelim. Aman efendim ara sokak öyle, öyle bir şey yok. Dümdüz köy yolundan gidebiliyorsunuz hemen. Çünkü hemen yaklaşıyoruz. Bakın burası bir fındık bahçesi ve kadastral yol kenarında. Bu çok güzel bir özellik. Hemen geliyorum şuradan parsel soru kısmından gösterelim. Şimdi burası bizim Tepeköy. Bakın burada. Hemen kadastral yol dibinde, yani aracınızla istediğiniz gibi buradan şu şekilde gelip e, fındık bahçenizin önünden geçebiliyorsunuz. Neden bir fındık bahçesi almalısınız sorusuna e, şu an bir yayında şöyle göstereyim, ondan sonra geçeceğim. Burası bakın arasındaki mesafeyi gösterelim. Onun sonrasında da şöyle bakın. Ufak. dört yüz elli beş yüz metre civarında bir yakınlığımız var. Aslında hemen aşağıda da e, köye yakınlığı var. Yani aslında burasına şu şekilde söyleyebiliriz. Burası köy içi de diyebiliriz. Çünkü köyün iki tarafı var. Üstte de var, altta da var. Bakın burası üst tarafı. Görüyorsunuz. Tam yüklenmedi. Bir de aşağısı var. Yani aslında köyün, yani biliyorsunuz köylerde bazen farklı farklı yerleşim yerleri oluyor. Ve biz de e, bu iki yerleşim arasındaki bir yeri pazarlıyoruz şu an. Yani aslında teknik olarak baktığımızda köy içinde bir yer diyebiliriz. Dağınık bir e, yapılaşma var biliyorsunuz zaten Karadeniz'de köylerde genelde bu şekilde olur. Şimdi şöyle e, yakınlaştırayım ve size bir fındık bahçesi neden almanız gerektiği hakkında bilgiler vereyim. Ama onun öncesinde bir fiyat konusunda size yardımcı olayım. Hemen fiyat bilgisini şuradan geçiyorum. Bir dakika rica edeceğim. Evet. Şu an fiyat kısmına geçtik. Normalde burasının ilan fiyatı beş yüz T L. beş yüz bin T L istiyorsanız e, şu an e, yayın dururken bir yandan da bakıp e, şey yapabilirsiniz. İlanlarımızdan bakabilirsiniz. Şu anki ilan fiyatı bunun beş yüz bin T L. Keza şu an YouTube'da da var bu video. Yani ilan fiyatı beş yüz gözüküyor ama ve lakin biz mülk sahibiyle görüştük ve sadece bu yayına özel. Altını çiziyorum. Yani şu an yayın tekrar izleyenler için de, şu an yayını izleyenler için de söyleyeyim bunu. Birazdan vereceğimiz fiyat sadece bu yayına özel bir fiyat. Yani bu yayından sonra fiyat yine beş yüz bin T L'ye çıkacak. Bunu unutmayın. O yüzden e, şimdi size aslında yani şu an bu yayına olan rakamı geçiyorum. Bir dakika. Aldım.
Evet. Şu anki bakın sadece bu yayın özel üç yüz otuz bin T L. Hemen bana şu alttaki numaradan ulaşabilirsiniz efendim. sıfır beş yüz yedi sıfır yetmiş yedi elli altı altmış altı bu numaradan ulaşıp e, sadece bu yayın özel bu fiyattan faydalanabilirsiniz. Peki. Şimdi siz bunu düşünürken aynı zamanda numaramı rehberinize kaydederken size bir ilan, yani bir fındık bahçesini neden almanız gerektiği hakkında bilgi vereceğim. Şimdi şu şekilde en baştan bahsedersek zaten fındık e, genelde Türkiye'nin en önemli tarım ürünlerinden biri. Bunu biliyorsunuz. Kuvvetle muhtemel her zaman e, lafı geçer özellikle Karadeniz bölgesinde. Fındık Türkiye'nin en önemli tarım ürünlerinden biri. Her zaman yüksek talep görüyor. Bu yüzden de bu köyde fındık üretimi için ideal bir iklime bir de coğrafyaya sahip. O yüzden ürettiğiniz bu yerden çıkan fındıkların e, kalitesi gayet güzel bir konu. Yani siz aynı zamanda yatırımınızı yaparken bir de fındıktan gelir sağlayabiliyorsunuz. Çünkü fındık ağaçları yıllarca meyve veren uzun ömürlü bitkiler olduğu için. Bu da Tepeköy'de, yani bu köyde bir fındık bahçesinin size yıllık sabit bir gelir sağlayacağı anlamına gelir. Sabit derken tabii aşağı yukarı fiyattan bahsediyoruz. Yani siz yatırımınızı yaptığınız zaman fındığı da aynı zamanda sataraktan yıllık geliri sağlayabilirsiniz. Ee, sonra sonuçta fındık fiyatları her yıl dolayısıyla değişiyor. Ama e, uzun vadede şöyle yaparaktan istikrarlı bir şekilde e, bu konuda sataraktan yıllık gelirinizi e, güzelce bir ek gelir oluşturabilirsiniz kendinize fındığı kullandığınız vakit. Onun haricinde Tepeköy'den bahsediyoruz. Karadeniz'in e, güzel manzarasına sahip. Biliyorsunuz zaten Karadeniz köylerinde çok güzel manzaralar var ve e, bu köyde onlardan birine sahip. Huzurlu bir köy. E, burada fındık bahçesi satın almak sizin e, şehrin karmaşasından uzaklaştırıp aynı zamanda böyle doğayla iç içe aman efendim ben e, kafamı dağıtayım dediğinizde e, güzel bir seçenek haline geliyor bu yer otomatikman. Onun haricinde zaten e, bu tarz yerlerin en başlıca güzelliklerinden biri yatırımınızı yapıyorsunuz ama yatırımınızı yaptığınız yer toprak değerlenirken e, toprağın, e, topraktan çıkan mahsul size gelir sağlıyor. Yani çifte bir kazanç durumu burada söz konusu. Şimdi sekizinci dakikadayız. O yüzden e, siz bunu düşündüyseniz ben de fındık bahçesinin güzelliklerinden bahsettiğime göre diğer e, yerin tanıtımına geçebilirim. Dediğim gibi çok fazla vaktinizi almak istemiyorum çünkü. Hemen geçiyoruz. Şu anda diğer yere geçtik. Numaramı şuradan kaydettim. Şu anda Kütahya Şaphane Ayvacık'ta bir yer tanıtacağız. Burası bir ev.
Burası bir ev ve ahır. Teşekkürler Metehan Bey. Size de hayırlı izlemeler dilerim. <laughs> Burası Kütahya. Zaten bizim burada şubemiz var. Ee, aynı zamanda bir lavanta bahçesi var. Çok e, yakından e, tanıdığımız, bildiğimiz bir yer burası. Kütahya, Şaphane. Bayılırız. Her, her ayda illa gideriz. Ayvacık. Aynı zamanda az önce bahsettiğim lavanta bahçesi de burada. Yani bu yeri anlatırken size biraz daha içim rahat. Çünkü e, her ay gittiğimiz bir yer. Keza şu anda da çekimde yapan arkadaşlarımız şu an bu köydeler. O kadar tanıdığımız bir köy yani. Şimdi Ayvacık köyü burası. Köy içinde bir yer. Burası yüz kırk bir metrekare ahşap ev, ahır bir de arsası. Yani arsa total yüz kırk bir metrekare, içinde ahşap ev ve ahır var. Şimdi hemen bir parsel sorguya geçiyorum. Sonra oradan size evin fotoğraflarını göstereceğim. Şimdi parsel sorgudan şu şekilde. Bakın. Burası bizim yerimiz. Ufaktan bir yakınlaştırıp e, göstereceğim. Bakın ahşap ev, ahır ve arsası. yüz kırk bir metrekare. Şimdi şu kısım, bakın bu kısım ev. Yani arazinin ev kısmı burası. Bir de aşağı kısım var. Burası da ahır kısmı. Yani bu konuda e, net bir şekilde gösterebiliyorum. Keza birazdan da fotoğraflardan göstereceğim size. Zaten herhangi bir yol problemimiz yok. E, yani köy evi olduğu için burası yol probleminde herhangi bir sıkıntı yok. Keza zaten köye giderken de çok basit şekilde ulaşabiliyorsunuz. İlçeye de yakınlığı var. Burada bakın camimiz var. İlçeyi bu arada şöyle çekiyorum kendime doğru. Yaklaşık beş altı dakikalık bir yolunuz var. Çok fazla uzun bir mesafe değil. Ben bu yolu hani motorla kat etmişliğim bile var. Çok çok kolay bir yol. Yani biliyorsunuz şimdi köy yollarında insanlar düşünüyor gidebilir miyim diye ama diyorum normal bir kap motorla bile çok rahat bir şekilde hiçbir sıkıntı çekmeden ben bu yola gittiysem normal bir araçla havada karada çok rahat bir şekilde gidebiliyorsunuz. Bakın şuradan altı yedi kilometre bir uzaklık var. Köyde ilçe arasında çok rahat bir şekilde ulaşım sağlayabiliyorsunuz buraya. O konuda şüpheniz olmasın. Zaten köy evi olduğu için de e, yol probleminiz, ulaşım probleminiz hiçbir şekilde olmuyor. Şimdi birazdan da evin ve e, ahırın fotoğraflarını göstereceğim. Bakın burası ev. Şu kısım az önce bahsetmiştim ya yukarısı diye. Burası ev. Şu aşağı kısımda ahır. Şimdi diğer fotoğraflara geçeyim. Yine aynı şekilde aşağısı ahır, yukarısı ev. Gerçekten çok otantik bir yer burası. Ee, benim hoşuma giden yerlerden çünkü e, yarımızdan fazlası kuvvetle muhtemel illa bir köyde yetişmiş, köyde büyümüş, en azından bir köyde vakit geçirmişizdir ve o köylerin huzurlu yaşamını biliriz hep beraber. O yüzden burası ben baktığımda ufak bir restore ile bile e, tamamen yaşanabilir hale gelebilir. E, Velev ki hani şu an afaki konuşuyorum, İstanbul'da veyahut da bizim olduğumuz gibi Kocaeli'desiniz. Şehrin gürültüsü, patırtısı kafanızı artık ağrıtıyor. E, böyle yerlerde gelerekten sizin e, kafa dağıtmanızı sağlayabilir. Çünkü çok huzurlu yerler burası. E, en başta da anlattığım gibi her ay gittiğimiz için buraya e, huzurunu o verdiği şeyi biliyorum, yani hissiyatı biliyorum. Bir yandan da fotoğrafları gösteriyorum. Burası ahır kısmı. Ufak bir restore gerekir. Çok fazla değil. Hani çünkü zaten yaşanabilir bir şekilde hani biraz daha böyle e, kırıkları çıkıkları böyle ufakları şeyleri düzelterekten e, burayı böyle bir hafta sonu olsun. Böyle bir yıllık izin aldığınız zaman kafa dağıtmalık bir yer olsun. İşte diyorsanız o şekilde sizin işinize yarar. Şimdi hemen buradan şu şekilde fiyatı vereyim. iki yüz altmış bin T L fiyatımız var efendim. En başında bahsettiğim gibi e, bu numaradan hemen şuradan numaramı veriyorum size. Bu numara üzerinden bana ulaşıp hemen aldım yazmanız yeterli. Benim her zaman sağ tarafta e, WhatsApp ekranım açık zaten. E, siz yazdığınızdan ben bunu görebilirim. Şimdi e, şu şekilde bahsedeyim. <clears throat> Köy yaşamından veyahut da bu köye neden yatırım yapılması gibi e, teknik bilgileri verirken siz de mesela düşünün. E, çok fazla uzatmayacağım çünkü on üçüncü dakikadayız. Bunun üçüncü dakikası giriş falan desek on dakikamızı doldurduk. O yüzden hızlı bir şekilde anlatacağım size. Şimdi Ayvacık Köyü e, bizim de bildiğim, çok hissettiğim için doğayla iç içe sakin ve huzurlu bir yer. Keza Şaphane'de zaten o şekilde genel bir huzur var bu yerde. Yani siz burada e, ev olduğu için konuşuyorum bu arada. E, sizin burada uyuduğunuzda bile aldığınız uykunun verimi değişiyor. O kadar net bir şekilde söyleyebilirim. Muhteşem doğal güzellikleri var Ayvacık Köyü'nün. E, o yüzden yemyeşil ormanlar, böyle akarsular, nefes kesici manzaralar. Bak nasıl çok şey konuşuyorum şu an. E, o yüzden e, doğa harikası bir ortamda. Şehrin hayatından böyle gürültüsünden dediğimiz gibi kafamız çünkü çok patlıyor şehrin yaşantısından, o korna seslerinden. E, bir böyle güne uyandığınızda o böyle e, kuş cıvıltıları olsun, o rüzgarın ağaçlara vurduğu yapraklar gerçekten çok güzel bir yer. Anlatırken bile e, özlüyorum o köyü. Onun haricinde e, burada yaptığınız yatırımlar, fiyatlar, yani bir sonuçta ne olursa olsun evde olsa bir arsa aslında bir toprak alıyorsunuz ve e, bu bölgede fiyatlar gerçekten çok ucuz. Çünkü şu an e, şu an ekranda olan fiyatta görüyorsunuz iki yüz altmış bin T L. E, sizin bu kadar güzel bir yerden, e, yani şu an bizim olduğumuz yerlerden bahsedeyim, Marmara bölgesinden, yani İstanbul ve Kocaeli gibi köylerinden bu kadar ucuza alma şansınız yok maalesef ki. Hem uygun fiyatlar olduğu için de hem alım satım yeri olduğu için yatırım olarak da aynı zamanda size getiri sağlayabilecek yerler burası. O yüzden e, bu iki yerde sunduğunda düzgün düşünebilirsiniz. E, hele ki bu ev zaten benim ayrı bir favorim. Çünkü bildiğim ve gittiğim bir yer olduğu için söylüyorum.
on beşinci dakikasındayız yayınımızın. Çok fazla vaktinizi almak istemedim. Ee, umarım güzel bir yayın olmuştur. Bayram sonrasında size iki tane çok güzel bir yer sunmak istedim. Ee, dediğim gibi fiyatlar e, bu yayına özeldir. Hoşunuza giden bir yer varsa hemen bana yazabilirsiniz efendim. Görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz. Haftaya Cuma tekrar yayında buradayız efendim. Haftaya Cuma saat sekizde görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz.